Nedir bu kepazelik? He? Bu rezillik, kepazelik nedir? Bunun bir açıklaması var mı bunun? Ha? Ya sen yaptın ya sen. İkizden biri. Bunları nasıl biçtik de götürdük buraya, haberiniz var mı? He? Hiç utanıyor musun he? Hiç utandın mı bunları yere atıp üstüne yatarken? Yok. Beni gördün bana kalk ya. Allah Allah. Kalk. Şuraya bak ya. Hep sermişin yerlere. Ama yumuşak oluyor değil mi üstüne yattım? Aha. Al kızım. Çakıl. Al. Doymadın işte. Ver vereyim bir tane daha. Ver. Ula bu ne yatış nedir la? Hı? Ayağım mı uyuştu? Bu nasıl bir yatmaktır ya? Değil mi? Eyvallah ya. Oh. Ha? Cilt bakımı da yapıldı. Lan oğlum iç işte ya. Ya.
Haber. Ha? Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de açılışı Cumali ile yapak dedik ama Cumali yatıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ah, vurma lan. Vurmasana oğlum. Vurma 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 hadi. Hadi vurma vurma vurma. <laughs> Oynuyor arkadaşlar. Yine bir inek bakım videosunda beraberiz. La kalkacağım la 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 la. <laughs> Niye kalktın? İç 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 iç. Son hayvanlarımız içiyor. Buzağlar. Artık buzağı sayılmazsınız. Yeni buzağlar geliyor çünkü. Hayırlısıyla. Oh. İçtin mi? Böyle löp löp etmedi ama. Karaboğa. Bak bak. Evet. Atları hızlı da süpürelim. Çekilir misin lütfen? Hadi. Hadi gıcı. Ya ha bu çişisi yaparsınız. Ne bu ayaklarınızı çekin başka bir yere de. Biz de süpürek ha bunları rahat rahat da. Islak yere yatmanda. Hı. Aha, kuruluğunda hazır. Aha. Hiç ıslakta yatırmayız. Islakta yatırmak zararlı ya hayvan. Zaten bizim otlar şey olduğu için biçilme ot, yani çayır otu. Onlardan çok artık çıkar. Bunu da kuruluk olarak değerlendiriyoruz. Hayvanların altında. Hı, e, atölyeden hızar tozu da var. İkisi beraber yetiyor yani.
Ama kuruluk çok önemli yani. Hayvan kuru yerde yatması çok önemli. İşedikleri, işediğiniz yer yüzünden altınızı kuru tutamayız. Ortadan işisiz hep altınız ıslak. Öyle iş olur mu ya? Ortadan işediğiniz için oluyor bu. Evet bak onayladı o da. Hayvanı betonda yatırmayın diye. Bazısı vallahi ben bir zararını görmedim. Ha tabi altlarını biz hiç hiç şey bırakmaz. Yani kuruluk atmadan hiç bırakmayız. Hep kuruluk olur. Direkt betona temas zaten bizim ahırda hiç yok. Ama betonun şöyle bir artısı var. Tırnak hastalıklarında birebir yani. Hayvanlar tırnak sıkıntısı, tırnak uzama böyle bir şey. Zaten yazın meradalar. Onun da şeyi var, kârı var da. Yani beton tırnaklarının uzamasını engelliyor. Törpü vazifesi aynı zamanda gördüğü için. Hem bu erkek hayvanların da idrarı akıp gidiyor betonla. Dişi hayvanların zaten çok sıkıntısı yok da erkekler altını çok ıslatıyor. Ah erkekler ah! Hep sizin bu problemleri ya. Şimdi bu öğlenlik olduğu için yani sadece bunu atıp bırakmıyoruz. Akşam yine aynı şekil altlarına kuruluk. Bunu atölyelerden temin edebilirsiniz. Kereste biçen yerlerden. Hayvana bir zararı da yok. Ha bunun bunu bir tek biz şeylere, küçük buzağlara, yeni olan buzağlara bunu atmıyoruz. Onlar da biraz e, yanma manma yapıyor. Bir tek onu gözlemledik yani. Bu tozu küçük buzağlara tavsiye etmem. Küçük buzağlara biz gazel, yani şu yesinler diye önlerine dökeceğim birazdan. Ağaç yaprağı, kurumuş ağaç yaprağı. İneklerin altına da biraz daha atalım. Yani kuru yerde yatmaları önemli. Hah, yeni süpürdük. Gene batırdım.
Bu işte o dediğim gazel, buzağların, yeni doğmuş buzağların altlığı olarak da bu gazeli kullanıyoruz. Bizim hayvanlar buna alışmış yer yani sürekli. Erkek hayvanlara da yine yulaf vereceğiz. Yani yulaf kesinlikle kullanılması gerek. Bu hayvana iyi et tutturuyor. Tabi hayvan yerse, bizimkiler yemiyor ki bir şey. Yerli kırması tosundan iyi kurban oluyor. Başka bir şey olmaz. Kilo almaz lazım. Kilo yok orada da. Sana da vereceğim azıcık bir şey ha. Ha bu sepeti versem yersin şimdi. Ama akşama, akşama, akşama. Akşama vereceğiz. Ha, tamam mı siz? Yandırmacağızı attık. Onlar şimdi bunu gördü ya. Vermesem öbür otu da yemiyorlar. Alarımızı koyduğumuz yer bu oda. Şu kapı buradan çıkacak. Şuradan şöyle yine böyle taş, tahta döşeceğiz. Şimdi buzağlarda tahtayı tavsiye ederim. Çünkü aralarında boşluk olduğu için tahtadan süzüyor. Ee, özellikle erkek buzağlarda. Tahtadan süzerek sidik, dışkı aşağı iniyor. Oradan istediğin gibi al. Ama e, betona direkt yattığı zaman buzak, erke, hele ki erkek buzaksa onun altını kuru tutma şansın yok. Şimdi biz buraya bir parça daha yapacağız. Şuraya da şuraya kadar bir yemlik yapacağız. Paletler var, paletlerde.
Burası zaten hazır. Buraya da bağlayacağız. Bir boşaltalım, temizleyelim. O zaman daha iyi görünür. Hayvanlarımızı da yedirdik. İçirdik. Karınları bakın gayet iyi doymuş. Bakın. Şimdi ha bir de şurayı ileride yapmayı planlıyorum. Ne düşünürsünüz bilmem. Bu kanalı kapatıp şu bu tarafki kanalı kapatacağız komple beton. İnekleri bu tarafa alacağız. Ee, şöyle bir beton daha dökebiliriz yani. Düzlenmesi için. Tek kanal kullanacağız. Şu tarafı. İnekler de geniş yerde yapmış olacaklar. Bir de şuraya şu tahtaları falan işte onlar ileriki iş sökeceğiz. Betondan yer yapacağız. Şurayı da şöyle çapraz yapmayı düşünüyorum. Çapraz bir ya tahtadan ya da betondan. Çapraz bir şekilde otu arkaya atamasınlar diye. Böyle planlarımız var işte. Evet arkadaşlar, kapanışı da Hera'yla yapalım. Hayvanların karnını doyurduk. Hera, hadi bir abone olun de. De bakayım. Videoyu beğenin de. Ama kayboldun. Hadi videoyu beğenin de bakayım. Yok. Senin demediğin yerde adam beğenir mi? He? Sen videoyu beğen demediğin yerde adam beğenir mi? Ha iş ya. Papatya bari sen söyle. Papatyamız da yiyor. Gazel, yulaf, çayır otu karışık. İyi seyirler dileriz. Videoyu beğenip abone olursanız seviniriz. Bugünlük, bugünlük ahır videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.